Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ben e, bugün Peygamber Efendimizin hayatı anlatılırken e, e, anlatılan, kitaplarda geçen bazı abartılı e, rivayetler üzerinde duracağım. E, özellikle bunu Peygamber Efendimizin hayatının başlangıcı ya da e, doğmadan önceki şeylerden bahsedeceğiz. Zaten e, Peygamber Efendimizin mucizelerinden bahsedilirken bazı yerlerde onu üçe ayırmışlar. E, birincisi mübarek ruhu yaratıldığından başlayarak, ki arkadaşlar açıkladığı ruhunun yaratılışını e, Hazreti Adem'den öncesine vardırıyorlar. Peygamberliğinin bildirildiği zamana kadar olanlar. İkinci dönem işte peygamberliğinin başlangıcından ölene kadar, vefat edene kadar olan dönem. Üçüncü de hala e, mucizeleri devam ediyor. Vefatından kıyamete kadar olmuş olacak şeyler diye e, üçe ayırmışlar. Ve e, Peygamber Efendimizin doğmadan önce başlatıyorlar. İşte bu Hakikati Muhammediye'ye bir de Nur-u Muhammedi diye eklemişler. E, peygamberlik nuru insandan insana dolaşan bir nur olarak bazı kaynaklarda söyleniyor. Ve e, bütün peygamber
Tabi ona Nur-u Muhammedi de derler. Şimdi Abdullah söyledi, onu da o şey yapalım. Yani hakikati Muhammediye denir, Nur-u Muhammedi denir, hakikati Ahmediye denir, insanı kamil denir. Yani bütün bu kavramlardan haberimiz olmuş olsun. Evet.
ne? E, Peygamber Efendimizin e, işte yüzünde olan, alnında olan bir beyaz bir nurdan bahsediyorlar. Yani nasıl bir nur? İşte bu bazı siyer kitaplarında e, atın alnında olan beyazlık gibi. Atın alnındaki beyazlık herhalde çok fark edilir bir şey. E, ama gerçek anlamda e, Peygamber Efendimizin e, böyle bir şey var mıydı? Birkaç tane rivayet dışında yok. Ama e, genelde bizim siyer kitaplarında anlatılırken böyle bir şey işte Abdülmuttalib'in, Peygamberimizin dedesinin alnında olduğu, daha sonra e, Peygamberimizin babası Abdullah'a geçtiği, hatta e, işte İbni Hişam'da olması lazım, ilk siyer kaynaklarından birisi. Bu nuru e, Mekkeli kadınların, kızların görmesinden dolayı artık bunları yazmışlar Peygamberimizi övme sadedinde. E, iki yüz tane kadın sıraya geçmiş, hani Abdullah'la evlenmek için veya başka türlü neyse artık. Bunu övme adına yazılmış. E, sonra Peygamber Efendimiz şey, e, babası Abdullah e, Amine ile evlenince e, Hatta bir tane kadın yüz tane deve de teklif etmiş falan da diye rivayetler de var. Ee, Peygamberimizin babasıyla birlikte olmak için. Sonra Peygamberimizin babası Amine ile evlenince bu nur e, Hazreti Amine'ye geçiyor o rivayete göre. Bu sefer de kendisi e, gidiyor o kadınlara. Kadınlar olmaz diyor. Niye? Sende nur yok falan diye. E, nur Hazreti, yani bu anlattığım komik gibi geliyor ama bu sonuçta e, Peygamber Efendimiz'i üstün gö- göstermek adına e, bugün e, birçok kişinin severek okuduğu, e, hikaye babından okuduğu kitaplarda var olan rivayetler e, Hazreti Amine'den ve Peygamber Efendimiz'e geçiyor. İşte Peygamberimizin doğumuyla alakalı çeşitli mucizeler söylenmiş. Bu da çok çok önemli. Ee, yine herhangi bir internet sitesine e, Google'da yazdığımız zaman Peygamberimizin doğumuyla alakalı şeyler çıkar. Ne, ne tür mucizeler var. Ee, mesela Peygamber Efendimizin doğduğu gece bir yıldız doğmuş deniliyor. Herkesin böyle fark ettiği e, bir yıldız gökte e, ortaya çıkmış. Hatta bunu Hasan bin Sabit'ten bir rivayetle aktarıyorlar. Bir Yahudi görmüş, bir Yahudi alimi görmüştü. Bugün bir şey mi oldu e, diye ortaya çıkmış gelmiş falan diye. E, bu var. Kisra'nın on dört burcu çatırdayarak yıkıldı. Bu zaten saatler doğum anlarını gösterirken öyle bir de hikayevari anlatılıyor bu. Ee, başka ne söyleniyor? İşte Kabe'nin içindeki e, putların büyük bölümü baş aşağı yıkıldı. Sonra e, İstihrabatta e, Mecusilerin bin yıldır yanan ateşi sönüverdi. Bu
Kim tespit etmiş böyle hepsini birden aynı anda?
yani işte bunlar özellikle e, Milli Eğitim Bakanlığı Milli Eğitim Bakanlığı bunları çok güzel tespit etmiş e, ve İmam Hatip'teki siyerin başına yazmış yani hepsini tespit edip.
Değişik yerlerden canlı yayın yapılmış da onun için.
E, son derece güzel tespit ederek bizim bakanlığımız e, objektif bilgiye değer verdiği için e, ve siyer dersi de okutulacak bir dahaki seneden itibaren. Bütün e, öğrencilerimiz bunları öğrenecek yani tamamen son derece
Tabii bunlara kim karşı çıkar? Peygamber düşmanları ama ona göre yani.
peygamber düşmanları karşı çıkar bunlara.
Sakın sen öyle anlatmıyorsun okulda.
Ee, işte Taberiye Gölü, Seva Gölü, Save Gölü neyse artık bir anda kuru vermiş. Bir anda oluyor bu da. Bunlar Peygamber Efendimizin doğumunun mucizeleri olarak kaynaklarda, kitaplarda geçiyor ama ne hikmetse bizim siyer kaynaklarımız dışında E, Mecusiler ateşlerinin yandığını, ateşlerinin söndüğünü e, o vakitler böyle bir şey olduğunu söylemiyorlar.
Bilen de yok.
Bilen yok.
Fark etmemişler.
E, sonra o gölün bir anda kuruverdiği ile alakalı bizim siyer kaynakları dışında e, tarihi hiçbir bilgi yok.
Ta- tarihi bilgi yok, coğrafi bilgi yok değil mi?
Coğrafi hiçbir bilgi yok. Putların baş aşağı yıkıldığı ile alakalı Kabe'de yine hiçbir bilgi yok. Hatta ve hatta tam tersine, çok birazdan söyleyeceğiz, tam tersine bilgiler var. Kaynaklara sağlam olan e, putların var olduğu ve hatta e, Abdülmuttalib'in, peygamberin dedesinin Peygamber Efendimiz'i sünnet ettirdikten sonraki Araplarda yedinci gün sünnet olunuyordu çocuklar doğduktan sonra, erkek çocukları. Hübel'in önüne götürüp e, orada dua ettiği, Peygamber Efendimiz Hübel'in önüne götürüyor, dua ediyor orada. Bu daha e, fazla yer alan şey, rivayet ve o işte bir bakıma putlardan kutsiyet e, istediği var rivayetlerde. Kaldı ki böyle bir şey olsaydı herhalde Peygamber Efendimiz bunu e, Mekkelileri İslam'a davet ederken bir örnek olarak verirdi. Bak benim siz peygamber olmadığıma inanmıyorsunuz ama hani ben doğarken o putlar yıkılmadı mı diyebilirdi pekala. Bu da e, yok. on dört burç çatırdayarak yıkılmış e, Medain'de, Kisra saraylarında. Bunun da hiçbir tarihi şey yok. E, teşrif ettiği gece bir yıldız doğdu. Bunun bir başka yerde kaynaklarda görüyoruz. Ne görüyoruz ama? E, şunu görüyoruz. Matta İncil'inde görüyoruz. Matta İncil'inde Hazreti İsa'nın doğumundaki yıldızın doğuşunu görüyoruz. Ee, ve Yahudi, yine yine Yahudiler, yani Peygamber Efendimizin yıldızını gören Yahudiler bunlar. E, zannedersem şu anda da bir bin tane Yahudi her gece gökte göğü gözlüyorlardır. Devamlı demek ki göğü gözleyen Yahudiler var olduğu varsayılıyor. E, ve Matta İncil'inde işte geçen Mesih doğduğunda e, ufukta bir yıldız zuhur etti. Yıldızın zuhur etmesi nedeniyle insanlar onun doğum yerini tanıdılar. Yine Luka İncil'inin ikinci babında Mesih doğduğunda melekler sevinç ve e, kıvançlarından ötürü güzel şeyler söylediler. E, bulutlardan insanı şevke getiren nameler duyuldu. Yine e, İncil'de geçen e, çobanlar Mesih'i tanıdılar, secdeye vardılar gibi. E, yani yine Yahudilerden bazıları gelip e, Mesih'i aradılar. E, Hazreti İsa'yı aradılar ve biz ona iman edeceğiz. O çocuk nerede? Yahudilerden doğan o çocuk nerede diye e, Beytüllahim'den işte Yeşu dünyaya gelmiş. E, biz onu bulacağız diye Yahudilerden gelenler olmuş diye İncil'de var olan rivayetleri, zannedersem bu rivayetlerin e, bizim daha önce arkadaşlarımızın anlattığı gibi e, Peygamber Efendimiz'e uyarlanmasıyla oluşan doğum mucizeleri, e, biz bunu görüyoruz. Başka Doğumuyla alakalı mucizelerde fazla herhalde üstünde. Ha bir de şey var tabi. Hazreti Amine'nin görmüş olduğu rüyalar var doğmadan önce. İşte e, bir insanlar rüya görebilir. Yani böyle önemli şeylerden önce görebilir. Biz bunu kabul ediyoruz ama bu rivayetler nereden almış, nereden alınmış, kaynaklar nedir falan. Bunlar tamamen sonradan yazılmış olma ihtimalini bizim aklımıza getiriyor. Ee, işte melekler Hazreti Amine ile konuşuyorlar. Onu teselli ediyorlar. Ee, karnından bir ağaç işte yükseldiğini görüyor e, rüyasında. Bunun bütün dünyayı kapladığını, çok e, şey yaptığını, ne bileyim e, rahmet ettiğini görüyor Hazreti Amine. Peygamber Efendimiz doğuyor. Doğduğunda e, bebekken konuşmaya başlıyor rivayetlere göre, yine bazı kitaplarda yer alan. E, halbuki Peygamber Efendimizin tam aksine rivayetleri var. Tam aksine söylemiş olduğu sözler var. Yani mezarda şeyde beşikte konuşan işte Hazreti İsa'dır, şudur budur diye kendisinden bahsetmiyor Peygamber Efendimiz. Yine Buhari'de yer alan rivayetlerde. Peygamberimiz annesini teselli ediyor e, doğduğunda konuşarak. Ya bunların hepsi e, biraz daha sonradan e, Hristiyanlardan bizim neyimiz eksik e, anlayışından yola çıkarak ya da Müslümanların Hristiyanlarla karşılaşmasında belki e, kuvvetli tartışmalar meydana geliyordu Hristiyanlarla karşılaştıktan sonra. Bu e, uydurma e, mucizelerin ortaya çıkışını böyle izah edebiliyoruz ancak biz.
O e, Amine Hatun'un gördüğü rüyada ne vardı? Bir ağaç figürü mü?
Ağaç figürü var.
Karnından ağaç çıkıyor.
Hmm. O aynısını şeyden hatırladık da hani e, Osman Gazi'nin gördüğü rüyayla birebir şey yapıyormuş.
Hı hı.
Hani Şeyh Edebali çok sık ziyarete gider diyor. Hani onun yanında misafir kaldığı bir gecede gördüğü rüya şöyleydi. Şeyh Edebali'nin koynundan çıkan bir ay geldi, kendi koynuna girdi. Göğsünden bir ağaç bitti. Öylesine büyük bir ağaç ki oldu dalları falan. Demek ki yani bu bazı şeylere zemin hazırlamak için de bu ağaç figürü kullanılıyor olabilir
Onun kızıyla evlenecek, evet.
Olabilir.
yani.
O da olabilir. O e, Varaka'nın yanına gitmesi. Şey Varaka diyorum pardon. Bahire'nin yanına gitmesinde oluyor. O, o, tabii o da yok. Yok değil. O, onlar da tabii sonradan e, eklenme. Öyle bir hadisenin olup olmadığı da bilinmeyen şey. İşte Peygamberimizin sünnetli tümüyle uydurma.
Yani, yani Bahire olayı tümüyle uydurma deniyor değil mi?
Tümüyle uydurma. E, çünkü tamamen öyle şeyler var ki içinde akılla mantıkla izah edilebilir şeyler değil. Yani şeye e, hiçbir şekilde izah edilebilir şeyler yok onun içinde. İşte süt, sünnetli olarak doğdu diye yine Peygamber Efendimiz'i üstün gösterme adına söyleniyor ama biz biliyoruz ki <clears throat> sünnetli doğmak ya da hani pe- peygamber sünneti diye zaten halk arasındayız. Bu bir tıbbi problem aslında. Yani bu eğer öyle bir şey varsa bile bu bir tıbbi problem. Ee, bunun
Ama Mustafa Bey bilir. Oluyor mu öyle o tür şeyler?
yani öyle bir şey söylüyorlar bir sıkıntıyı zannedersin.
Yani tamamen sıfır değil de yani küçük olabiliyor. Ona da pe- peygamber sünneti diyorlar.
Ona geleceğim.
Evet. <clears throat>
Ee, bu zaten başka rivayetlerde daha kuvvetli gelen rivayetlerde yedinci gün sünnet olduğu az önce söylemiştim. Peygamberimiz sünnet olmuş yedinci gün. Yani böyle sünnetli doğduğu, bunun zaten bir kişiyi sünnetli doğup doğmamak üstün göstermez herhalde. Ee, bir de süt anneye verilmesi hadis olayın.
Şimdi bu bunu da belki biraz şey yapabilirsiniz. <clears throat> Mekkeliler İbrahim Aleyhisselam'ın dinine mensup olduklarını söylüyorlar ki doğru yani gerçekten. Kur'an-ı Kerim de bunu kabul ediyor. Babanız İbrahim'in dini diyor. Ama o dinde sapmalar meydana getirmişler. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'dan kalma sünnetin orada uygulanması son derece normaldir. Evet.
Bugün Yahudiler de e, bir hafta sonra zannedersem.
Hı.
Aynı şey, biz biraz geciktiriyoruz belki ama yedinci gün şeyi duruyor.